Merhabalar, YouTube kanalıma ve canlı yayına hoş geldiniz. Bizim saatimizle on otuzda Gaye Hafize Erkan, Merkez Bankası Başkanı, Türkiye'nin bu seneki üçüncü enflasyon raporunu açıkladı. Ben de sizlere onu daha fazla Türkçeleştirmek için buradayım. Maşallah öyle bir yaz geçiriyoruz ki bir gün bile rahat edemiyoruz ve çok önemli açıklamaları vardı. Hemen başlayalım. Bunlar ne demek? Bizim gibi tüketiciye nasıl etkileyecek? Bunların hepsini güzel güzel bir birbirimize konuşalım bakalım. iki bin yirmi üç sonu ve iki bin yirmi dört ikinci çeyreğe kadar enflasyonda ufak geri çekilmeler olacağını söylüyor, söyledi Hafize Erkan. Ama daha çok iki bin yirmi dört ve iki bin yirmi beş yıllarında artışlar, düşüşlerimiz olacak. Çünkü iki bin yirmi üçün sonuna kadar geçici bir enflasyon artışını söylemelerini bekliyorduk. Ama bu denli büyük bir revize gelecek miydi derseniz hayır. Çünkü uzunca bir süredir faizler düşürülerek enflasyon faizin sonucu, faiz enflasyonun sonucu adı altında Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın gözetiminde gerek rezervler satıldı ki kendisi bundan da bahsetti. Rezervler satıldı ve faiz düşürülerek enflasyon düşürülmeye çalışıldı. Ama dünyanın hiçbir yerinde böyle bir örnek olmadığı için çok e, harcamaların olduğu bir üç seneden sonra gerçekten çok zor bir iki seneye uyandık. iki bin yirmi beş sonu istikrar ve öngörülebilirlikten bahsedildi. Geçici bir enflasyon artışı bekleniyor. Küresel büyümede zayıflık konuşuldu ve bugün enflasyonun gerilemesinde küresel büyümedeki zayıflık, emtia fiyatlarındaki düşüş ve devamında da e, sanayi üretimindeki düşmeyi etkiledi. Yani enerji fiyatları eğer düşmemiş olsaydı bizim enflasyonumuz düşmeyecekti dedi. Gıda enflasyonu düşmemiş olsaydı bizde gıda enflasyonu düşmeyecekti dedi. Petrol fiyatları, beklentiler yılın sonunda yetmiş dokuz dolara yükseltildi ama küresel piyasalarda seksen altı dolarlar bekleniyor. Çünkü arzı ve talep eğrisinde bir sıkıntı olduğundan bahsediliyor petrolde. O nedenle bize dört lira, iki lira gibi Ö T V'lerle altı liralık zamları görüyoruz. Enerji fiyatlarında yükselme ve gıda fiyatlarında yükselme olduğunda sapmalardan daha rahat bahsedebiliriz dedi ki e, önemli bir şey, Merkez Bankası sapmalardan neredeyse on puan şaştığını söyledi enflasyon hesabının. Hemen devam edelim. Sanayi üretimi düşüyor ama hizmet sektöründeki artış, hizmet enflasyonu artıyor dedi. Yani yanınızda çalıştırdığınız insanın maliyetleri sürekli arttığı için bir hizmet enflasyonundan bahsetti. İnsanların dayanıklı mal almak için ve önümüzdeki günlerde tüketimde her şey nasılsa daha da pahalanacak dediği için her şeyden daha fazla aldıklarını söyledi. Hizmet enflasyonunda katılık yüzde elli beşlere çıkmış. Bugün biz yüzde otuz ikilik bir genel enflasyon görüyoruz. Sanayi enflasyonunun düştüğü, üretimin düştüğünden bahsetti. Kapasite oranlarının düştüğünden bahsetti. Yani insanlar sıkıntılardan, sadece çalışanının sigortası, işveren bilmem nesinden dolayı o kadar zorlanıyor ki tam kapasiteyle çalışamıyorun altını çizdi.
yüzde seksen beş virgül beşten enflasyonun yüzde otuz iki virgül ikiye gerilediğini, enerji ve gıdadaki duruşun etkili olduğunu, hizmet sektöründe yüzde on beş puan verdiğini söyledi. Yani çalıştıracağınız insanlar çok daha pahalıya mal olduğu için hizmet enflasyonu devam edecek. Bu da kur geçişkenliğini arttıracak ve bu da ilerleyen günlerde yediğimizin, içtiğimizin özellikle restoranlarda, kafelerde, A V M'lerde daha da arttığını görmemize neden olacak. Enflasyon yüksek gelecek dedi Haziran ayında artış başlayacak. Üçünde üç Ağustos'ta enflasyon rakamları gelecek. Büyük ihtimalle orada sert bir zıplamayla karşılaşabiliriz. Tüketimde ivmelenme, tüketicinin çok fazla harcadığından bahsetti ve bu kredilerdeki sıkılaşmanın mutlaka devamının geleceğini söyledi. Kredilerdeki sıkılaşma şu anlamda önemli. Tüketicinin çok fazla harcadığı rakamlarla ortaya çıktı. Zaten bankalar seçimlere gidene kadar tüketicilere inanılmaz şeyler sunmuşlar değil mi? yüzde kırk üç mevduat faizleri, yüzde kırk üç döviz dönüşümler falan. Bunların hepsinin etkilerinden bahsetti. Ve enflasyon artışını Merkez Bankası kabul ederek karşılıksız T L bastığını ve bu mevduat faizlerinin son derece yüksek olduğunun altını çizdi. Mevduat faizlerinden başlamamızın nedeni şu dedi. Bankacılıkta ciddi bir bozulma var. O nedenle başında söylediğim gibi borsada düşüşler gelebilir. Çünkü bankacılık hisseleri bizim borsamızın önemli bir yerini gösteriyor ve bankacılık hisseleri, bankacılık yapacak yerleri kalmadı. O kadar çok şey sattılar, o kadar çok şey söylediler ki artık bankacılıktan çok karşılıksız para vermeye dönüldü dedi bir nevi Gaye Hafize Erkan ve dedi ki ben bunu kısmak zorundayım. Kur geçişken arz talep eğrisinin bozulduğu, kapasitenin dengesiz çalıştığı, çıktı açığının kapanması gerektiği söylüyor. Çıktı açığı ne? Arz edilenle, yani insanların istediğiyle talep edilen arasında yüzde ikilik bir fark var. Bu yüzde ikilik fark, yani bir buzdolabı üretiliyor ama sekiz kişi istiyor anlamına gelir. Bu eğri bozulduğu için de kur geçişkenliği daha fazla etkili olmaya başladı. Kur geçişkenliği şudur. Döviz bir lira arttığında diğer sektörlere bir geçişkenlik içine girer. Bu eğer yüzde yirmi beşin üzerine çıkarsa o zaman dolar bir x artıyorsa diğer ürünler dört x beş x artması anlamına gelir. Bunun normali aslında yüzde beş yüzde onluk bir geçişkenliktir ama şu anda yüzde yirmi beş ve kur geçişkenliğinden de bahsetti. Çok ciddi bir talep olduğunu, insanların bugün almazsam yarın daha pahalı olacağına inandığını ve döviz geçirgenliğinin arttıkça hayatın pahalanacağını söyledi. Bütün bu teknik terimlerin arkasından ben şunu söyleyeyim. iki bin yirmi üç sonu ve iki bin yirmi dördün ikinci çeyreğine kadar, ki bu nedir? Mart ayından sonrasından bahsediyorum. Yaklaşık önümüzdeki dokuz ay boyunca hayat pahalanmaya devam edecek. Özellikle çalıştırdığınız insanlar, şirketler, işten çıkartmalar yapmak zorunda kalacak.
Ve devamında gayrimenkul sektöründeki uyumsuzluk kiraları etkiliyor. Kiralarla ilgili mutlaka bir düzenleme getirilecektir. Ya ikinci ellerin birinci el sıfır fiyatlardan daha düşük olmasının önüne geçilecek ki bu otomotiv sektöründe de yapıldı. Gayrimenkulde de öyle bir şey olacak. Kredilerde ciddi bir sıkılaşma olacak. Gayrimenkul sektöründeki uyumsuzluk, yani satın alınamayacak kadar yükselince fiyatlar otomatikman kiraları arttıracak dedi. Ve bu kiraların da enflasyona etkisi var denildi. Mutlaka ve mutlaka kiralarla ilgili bir düzenleme gelecek. Her ne kadar insanlar yüzde yirmi beş orana karşı bile gelseler artık yeter. Ev sahiplerinin bu açgözlülükleri artık kusturmak üzere kiracıları, orası kesin. Bankacılık sektöründe mevduatlardan başlanmış olması, menkul kıymet tahsisi yani tutmak zorunda olunca yüzde kırk üçten yüzde otuz üçlere gelindi. Piyasa faizi ile mevduat faizleri arasındaki makastan bahsedildi. Şimdi yavaş yavaş eşitlemeye çalışılacak. yüzde on yedi virgül beşlik piyasa faizinin kademeli olarak artılacağını altı çizildi. Bu da maliyetlerde artışı gösterir. Ama dedi ki çevresel olarak bakmanız lazım. Yani mevduat faizleri de var, bankacılıkta var, tüketici kredileri var. Sadece faiz arttırarak ben bugün faiz arttırdım desem devamında çok kötü bir sürece gidilir dedi. Bireysel kredilerdeki artış inanılmaz. Kredi kartlarında yüzde yetmiş, taşıt kredilerinde yüzde altmış sekiz oranında e, bireysel krediler var ve iki trilyon liradan bahsediyoruz. Son olarak otuz yılın en yüksek seviyelerinden bahsediyoruz. Bu kesin. dört yüz elli milyar T L çekilecek. K K M'leri biliyorsunuz. K K M'lere alternatif enstrümanlar çıkacak dedi. Ben bunu yayınlarımda sürekli söyledim. Lütfen o enstrümanları alın, kullanın. Yapan yaptığıyla, yapmayan yapmadığıyla kalıyor. Ya bana öyle demeyin. Mutlaka gidin alın. Enflasyon endeksi tahvil mi alındı? Alın, geçin. Mutlaka tutun. K K M yerine B B M mi çıktı? Mutlaka alın. Çünkü gerçekten bunlar size fırsat sağlamak için yapılan şeyler. Anamızın babamızın hatırına değil. Devlet de kâr edecek ama lütfen siz de bu oranlardan faydalanmayı adet haline getirin. K K M'lerde yüzde on beş zorunlu karşılıktan bahsetmiştik. Bu piyasadaki T L'yi çekmek için denildi. dört yüz elli ile beş yüz milyar T L çekilmeye çalışacak. Yani yarım trilyon lira neredeyse bu K K M'ler ödensin diye böyle bir duruma gelinmiş. Ve Merkez Bankası bunun sadece yüz milyar lirasını ödeyeceğini söylemiş. yüz milyar T L'sini. E beş yüz milyar T L de çekilecek. Bankalara altı yüz milyar T L'lik bankacılık yapabilmeleri için ara veriliyor aslında. beş yüz milyar T L, yarım trilyonluk o T L çekilince T L bir şekilde döviz karşısında değerlendirilmeye çalışılacak. Bir günde iki günde olacak iş değil. Ve şunu da söyledi. Aslında Gaye Erkan şunu kabul etti. Gelişmiş ülkeler, Amerika gibi, Avrupa gibi gelişmiş ülkeler bizden çok daha önce faiz arttırımlarına başlayarak daha başarılı oldular enflasyonu indirmekten.
Bizim geç kaldığımızın devamı. Geç kalan şeylerin bedeli ağır ödenir ve çok ağır bedeller ödeyeceğiz maalesef önümüzdeki dokuz ayda. İflaslar, işten çıkartmalar, daralmalar, eldeki malların satılması maalesef gerçekleşecek. Kur geçişkenliği terim olarak harika bile gözüküyor olsa tüketici için hayat pahalılığı anlamına gelir. Ticari kredilerde birinci kademe kaldırıldı. Yani bu nedir? Ona buna peşkeş çekiyorum da önüne geçiyorum dedi. Ama ihracat, yatırım ve tarım ve esnaf kredi dışarıda olduğu için yine oranın iyi denetlenmesi gerekiyor. Enstrüman çıkacak, mutlaka alın. Brüt rezervler yüz yirmi sekiz milyardan doksan sekiz buçuk milyar dolara indi. Ne için indi? Doları yerinde durdurabilmek için. Ve sonrasında Temmuz ayına gelene kadar Haziran ve Temmuz aylarında Mayıs'tan itibaren on beş milyar dolarlık artış oldu dedi rezervlerde. on beş milyar dolarlık artış demek piyasadan çektim anlamına gelir. Yurt dışı finansmanlar da soruldu. Yurt dışı finansmanlarla ilgili çok fazla e, ı, ı, ö dedi. Bu da demek olur ki Arabistan tarafından gelecek olanlar Gaye Hanım'ın tasarrufunda değil, Cumhurbaşkanı Erdoğan ve altında da Cevdet Yılmaz'ın tasarrufunda gibi gözüküyor. Gıda enflasyonuna bakın. Gıda enflasyonu ne demiştim ben? Tırlarla bir tır yirmi dokuz bin liraya otomobil e, ücreti, benzin ücreti, şoförün gideri ki şoförün gideri gerçekten burada en önemli. E, otoban fiyatı, köprü geçişi derken yirmi tonluk bir tırın yirmi dokuz bin liraya gittiğini söylemiştim. Bunu da paylaşacağım aynı zamanda. yirmi dokuz bin gidiş, yirmi dokuz bin dönüş, elli sekiz bin liraya. Ne demiştik? yüzde otuz otuz beş oranında bir zam olacak denildi. Bunu gıda enflasyonu tahmininin revizesinde de karşılaştık. Gıda enflasyonu beklentisi yıl sonunda yirmi yedi virgül dokuzdu, altmış bir virgül beşe çıkartıldı. iki bin yirmi dört gıda enflasyon tahmini yüzde on bir virgül beşti, yüzde otuz beşe çıkartıldı. yüzde otuz otuz beşten çok daha yüksek bir zam gelme ihtimali var. Petrol fiyatları yetmiş dokuz dolar olacak, yetmiş üç beklentiydi, yetmiş dokuz dolara revize edildi. altı dolarlık artış bizim T L'mize çarptığımızda doksan liraya tekabül ediyor neredeyse. Hatta daha bile fazla, özür diliyorum, yüz otuz liraya tekabül ediyor. Bunun litre fiyatına yansıması da en en az altı yedi lira olarak karşımıza çıkacak. iki bin yirmi üçteki enflasyon beklentisi yüzde yirmi iki virgül üçten yüzde elli sekize, iki katından fazla. iki bin yirmi dörtte yüzde sekiz virgül sekizden yüzde otuz üçe, üç katından dört katından fazla. iki bin yirmi beşte de yüzde on beşe yükseltildi yüzde beşten. Tek haneli enflasyonu Türkiye iki bin yirmi yediye kadar göremez. Ve arada Allah korusun bir ölüm ve bir hükümet değişimi olursa o zaman çok daha çetrefilli bir yere doğru gidiyoruz.
Peki ne kadar bir sapma olmuş? Döviz kurundaki sert artış iki bin yirmi üç tahmine yedi virgül beş puan eklemiş, iki bin yirmi dörde sekiz virgül beş eklemesi bekleniyor. Yani döviz artmaya devam edecek. Yani iki bin yirmi dördün Mayıs ayında otuz dokuz liralık dolar kuru gerçek olacak. Çünkü bugün kinin üzerine bu puanın kaymasını koyduğumuz arkadaşlar o çıkıyor. Onun bir iki lira altı çıkıyor. yirmi yedi otuz beş lira çıkıyor. otuz dokuz belki otuz beş lira otuz altı lira çıkıyor. Çıktı açığı arz talep eğrisi, yani insanların deliler gibi çılgınlar gibi harcamasının iki bin yirmi üçe eğrisi yaklaşık beş puan. Özür dilerim, bir puan. O çok önemli değil. Gıda sekiz virgül beş puanlık artışa getirmiş bu sapmayı. iki bin yirmi dörtte de altı puanlık bir artışa götürecek. Gıda enflasyonu alıp başını götürecek. Gıda enflasyonu bin dokuz yüz seksenlerde de sıkıntıydı. Bir de tahıl koridorundaki sıkıntıdan dolayı aynı zamanda Avrupa Birliği ve bizim yakın ticaret yaptıklarımızın kapasite oranlarının ve üretimlerin düşmesinden dolayı gıda enflasyonu ciddi artacak. İş gücü maliyetleri, yani çatır çatır saçılan o asgari ücretler, E Y T'ler, onlar bunlar. iki bin yirmi iki iki bin yirmi üç yılında yedi virgül beş, iki bin yirmi dörtte üç virgül altılık bir artış gerçekleştireceği bekleniyor. Yani asgari ücretin yirmi bin lira çıkmasını beklemiyorsunuz bu rakamdan. Ya daha az kademeli artışlar, daha az krediler. Diyor ki Merkez Bankası, fakir olan az harcasın, zengin olan kendine göre harcasın, tutumlu olun, ben daha fazla karşılıksız para basmak istemiyorum diyor. Tahmin sapması en önemlisi. Merkez Bankası'nın uyuduğunu gösteren en önemli şey şu. iki bin yirmi üçte tahmin sapması on virgül dokuz puan. Yani yirmi iki beklerken otuz ikiye çıkmasını bu etkiliyor. Yani Merkez Bankası uyuyormuş, bunu gösteriyor. Ya uyuyormuş, ya uyusun gibi yapılıyormuş, ya da kör taklidi yapıyormuş, o ayrı. iki bin yirmi dört yılında da beş virgül dokuzluk bir tahmin. Yani Merkez Bankası biraz daha uyanık olacak anlamına geliyor. Ama dediğim gibi maalesef Türkçeleştirirsek hayat pahalılığı devam edecek, döviz geçirgenliği devam edecek, hizmet sektöründe yani çalışanlar, işçi, bunların maliyetleri her geçen gün artacak. E Y T gibi başka şeyler bence yapılmayacak ama e, e, enflasyona odaklı bir enstrüman mutlaka çıkartılacak. Aman dikkatli olun. Euro ve altın için. Dolar şimdi dünkü fed faiz toplantısından sonra, ki lütfen önceki yayında izleyin, İşler karışacak diye. Fed faiz toplantısından sonra biraz yavaşladı. Altın yine de tek bir haberle yetmez, Euro'yu da beklediği için bin dokuz yüz yetmiş beş bin dokuz yüz yetmiş altı dolaylarda seyrediyor. bin dokuz yüz seksen dokuzlu kadarlara çıkabiliyor ama iki bin doları ben bu sefer aşacağını düşünmüyorum. Ama mutlaka bu arada bir atak yapmaya çalışacaktır. Euro, Avrupa Merkez Bankası'nın bugün bizim saatimize on beş on beşte bir toplantısı var. Ardından Lagarde'ın konuşmaları önemli. Eğer Avrupa Amerika'dan daha kötü bir seyir içerisindeyse Euro'nun değer kazanmasını ve altının değer kazanmasını bekleyebiliriz.
Bizim borsamız bankacılık hisseleriyle ilgili yapılan bu enflasyon raporu sonrasında sanki artmış gibi bence gösteriliyor. Çünkü bankacılık hisselerinin, bankaların üzerine ciddi bir yük bindiriliyor şu anda. Kredi vermeyeceksin, sıkıntı olacak, tüketiciyi geri çevireceksin. Bu kadar zamandır sadece para gelsin, üç kuruş para gelsin diye verdiğin faiz oranlarının ceremesini hep beraber çekiyoruz dedi. Bankacılık sektörü en kötü sürecinden geçtiği için, inanılmaz karsız ve zarar açıkladığı için bakmayın bu ikinci çeyrekler iyi diye. Çünkü ikinci çeyrek raporları, ikinci çeyrek raporları seçime doğru giderkenki durumlar. Yani bütün insanların mevduatlara girdiği, K K M'ye girdiği, döviz dönüşümlü kurlara girdiği. Üçüncü çeyrekte artık zarar açıklamalar başlanabilir. O nedenle orada bankacılık sektörü sert bir yara alır. Şu anda almamış gibi olsa da yine de Merkez Bankası'nın bankaların gırtlağına basıyor olması son derece kritik. Ee, bizim borsamız içinde iki yüz yirmi beş dolara karşılık gelen altı bin sekiz yüz yetmiş iki önemli. altı bin sekiz yüz yetmiş ikiyi aşarsa yedi bin yüz, yedi bin ellili seviyelere sıçrayabilir. Orası güzel bir satış fırsatı olur. Çünkü oralarda yüksek yerlerde çok fazla duramaz. C D S firma aslında Merkez Bankası iyi gidiyor ama tüketici için çok zor zamanlar başlıyor. Çok hayat pahalılığının olduğu zamanlar başlıyor. Ee, ve insanlar artık birbirleriyle daha gergin süreçlere doğru gidecekler. Döviz geçirgenliği, kredilerin artması, iki trilyon liralık kredilerin verilmesi, piyasadan beş yüz milyar lira çekilecek gibi fikirler, bunların hepsi tüketiciye yansıyacak. Gıda enflasyonu ve enerji ve ulaştırma bunlar ve hizmet sektörü sürekli bunların pahalandığı ve arttığı bir döneme doğru gidiyoruz. Faiz artışlarında yüzde yirmiye belki görebiliriz yirmi dört Ağustos'taki toplantı ama o bile olmayabilir. Dışarıdaki şeylerle durdurulmaya çalışacak ama gerçekten enflasyon raporunda Merkez Bankası kabul etti. Ben para bastım, şunu yaptım, bunu yaptım e, ve sıkışık bir dönemdeyim diye. En önemli toplantı geçti, fed faiz toplantısı, ama artık iç dinamiklerin, siyasetin etkilediği bir Türkiye ile karşı karşıyayız. Merkez Bankası Başkanı aynı zamanda bana siyasetle ilgili hiçbir şey konuşturamayacaksınız diyerek tarafını belli etti. Aslında çok iyi bir ekonomiden anladığını gösterdi. Konuşmalar, sorular sadece kendi alanının dışındaki şeylerle ilgili konuşmakta imtinada bulundu. O da yurt dışına Arabistan'dan gelecek olan şey parası, Katar parası, peşkeş parası, o bu şu bilmem ne filan. Ve e, önümüzdeki günlerde çok çok yeni haberlerin gündemi meşgul etsin diye e, şey yapıldığını, ortaya atıldığını göreceksiniz. Benim size tavsiyem resmi gazeteyi takip etmeniz. Gram altın artışını sürdürecek. Çünkü ons burada dünkü F E D toplantısından sonra bir rahatlama içine girdi. Çok fazla olmasa bile yine bin yedi yüz elliyi aşması önemli burada. Çünkü yüz liralık yüz liralık koridorlara oturuyor. bin beş yüz elli idi, bin altı yüz elli arası, bin altı yüz elli bin yedi yüz elli aralığı. Ama altın iki bin yirmi dört yılında ışıl ışıl ışıldayacağı için bu dönemler bile toplama dönemi diyebilirim. Her geri çekilme Türkiye için bir alım fırsatıdır diyerek noktalayayım. Yorum yapmayı, abone olmayı ve arkadaşlarınızla paylaşmayı unutmayın ki yayınlarda daha fazla insana erişelim. Destekleriniz için çok teşekkür ederim.